Diyabet hem Türkiye'de hem dünyada diyalize yol açan böbrek yetmezliğinin bir numaralı nedenidir. Yani diyabet bugün böbrek hastalığının en sık nedenidir. Çalışmalar, istatistikler bize her 3 diyabet hastasının bir tanesinin mutlaka böbreğinin belli oranda etkilendiğini göstermektedir. Diyabetin böbreği etkilediğinde hastalar tarafından hissedilmesi ancak hastalığın geç evrelerinde olur. Ne yazık ki diyabetin daha böbreği hafif düzeyde etkilediği aşamada hastalar hiçbir belirti görmezler. Bu nedenle hastaların aslında diyabet takipleri sırasında idrar tetkiklerinde albümin kaçırıp kaçırmadıklarına bakılması ve böbreğin süzme gücü dediğimiz süzme gücünün kanda kreatinin bakılarak hesaplanması gerekir. Bu iki tetkik bozuksa böbrek etkilenmiştir ama hasta bu aşamada hiçbir şey hissetmez. Hastanın hissi böbrek yetersizliği ilerledikçe olur ve ne yazık ki bu da böbrek yetersizliğinin son evrelerine doğru olur. O nedenle diyabeti olan hastaların erken dönemden itibaren diyabet kontrollerinde idrar ve kanda böbrekle ilgili testlerinin yapılması hayati öneme sahiptir. Bir diyabet hastasının böbreğinin etkilenmesini önlemek için yapması gereken birinci koşul çok iyi bir şeker kontrolü, çok iyi bir kan basıncı veya halk arasında söylediğimiz şekliyle tansiyon kontrolü, mutlaka ideal kiloda olunması, tuz tüketimine dikkat edilmesi, bunlar bu işin ana basamakları. Ama takiplerde böbrek etkilenip etkilenmeme durumuna göre, örneğin böbrek hastalığı başlamışsa, idrarda albümin varsa bu hastalara böbreği koruyucu bir takım tedavilerin de eklenmesi gerekir. Bu tedavilerin de erken başlanması böbrek hastalığının ilerlemesi açısından önemli. Özetlemek gerekirse, yani önce saptamak lazım. Önce idrarınızda albümin var mı? Böbreğinizin süzme gücü azaldı mı? Buna bakmak lazım. Ama bunun olmasını engellemek için iyi bir şeker kontrolü, iyi bir tansiyon kontrolü, iyi bir beslenme rejimi, kilo kontrolü, egzersiz gibi işleri yapıp zamanında erken şekilde doktorunuzun size böbrek koruyucu tedaviyi başlama şansının da o doktora sağlanması böbreği korumak için yapabileceğimiz en önemli noktalardır.
Diyabetin böbreği etkilemesini önlemenin birinci yolu diyabetin iyi kontrolü. Yani iyi bir şeker kontrolü. Diyabet hastalarında böbreği bozan ikinci faktör tansiyon yüksekliği olduğu için iyi tansiyon kontrolü. İdeal kiloda olunması, düzenli egzersiz yapılması, az tuz tüketilmesi ve sağlıklı bir beslenme hastanın diyabete bağlı böbreğinin bozulmasını engellemesi için yapması gerekenler. Ama bunun dışında ikinci bir iş daha var. Hastanın düzenli kontrollerine gitmesi, böbreğinin etkilenip etkilenmediğinin hekim tarafından yapılan testlerle anlaşılması ve meslektaşlarımızın daha erken dönemde böbrek hastalığını saptayarak hastanın böbrek hastalığının ilerlemesini engelleyecek ilaçlar başlaması da işin ikinci kısmı. Yani diyabetin böbreği bozmasını engellemek için yapılacak iki iş var. Hastaya düşen işler, hekime düşen işler. Bunun da düzenli kontrollerle ve hasta hekim işbirliğiyle sağlanacağını düşünüyorum.